Herkese merhaba arkadaşlar, ben ScoZine. Bugünkü videoda size herhangi bir early şampiyonuyla, erken oyun karakteriyle oyunu ilk 5 dakikada, 7 dakikada civarlarında nasıl karşı takıma işte FF dedirtecek boyuta nasıl getireceğiz, işte nasıl çok fazla üstünlük sağlayacağız vesaire, bunları göstermeye çalışacağım. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu an kaydını almış olduğum bir videonun üstünden izleyeceğiz. Çünkü videoda oyunla ilgili herhangi bir şey konuşmuyoruz. Zaten şöyle bir şey olacak. Video kısa bir video olacak. Özetini de tutacağım. Sadece erken oyunu tam olarak göstereceğim. Onun dışında kanalın 300 abone olmasına çok az kaldı. Yardımcı olursanız çok sevinirim. O zaman videoya başlayalım. Şimdi ilk başta redden başlamamızın sebebi, oyunu erken oyunda domine etmenizin iki yöntemi var. Bir seçeneğiniz, aldığınız karakter karşıdaki karakterden daha hızlı orman dönüyordur. Daha hızlı orman dönersiniz. Daha fazla para koyarsınız cebinize. Ondan sonra ganklemeye başlarsınız herkesi. İkinci seçenek, hiç bununla uğraşmadan direkt karşı jungle'a girersiniz. Eğer bu seçeneği yapacaksanız önce redden başlamalısınız. Red'i aldıktan sonra ekstra hasar az da olsa bir de birazcık slow da veriyor. Sizin VS atabilmeniz için ihtiyacınız olan her şey Red'de var zaten. Şimdi karşımda Rammus var. Direkt adamın mavisine gidiyorum. Direkt adamın mavisine gittik. Burada çünkü Rammus'un maviden başladığını düşünüyorum burada. Buradaki öncelikli hedefimiz Rammus'u kesmekten ziyade şu an canı 1120'ye düşmüş Gromp'u kesmeye çalışmak. Çünkü önce Gromp'u keseceğiz. Rammus 4 farmda kalacak. Üstüne bir camp'ini biz almış olacağız. Sonra kesebilirsek Rammus'u keseceğiz. Attık abi. Hop. Buradan Rammus'tan fazla burst hasarımızın olduğu için direkt burst dedik. <clears throat> Gromp'u direkt burst dedik. Buradan şimdi Rammus'un flash'ını almaya ya da öldürmeye çalışacağız. Bir tane düz vuruş atıyoruz çünkü redimiz var. Q'muz daha kolay denk gelsin diye bir düz vuruş atıyoruz arada. Buradan da hemen tapta bir olay çıkmış. Tapa koştuk. Hop. Tertemiz. Dakika 2,5 oldu. Biz 3 level'ız. Toplamda 2 camp aldık. Karşı ormancıyı kestik. Top lane'i kestik. Oyuna inanılmaz bir etki sağlamış olduk. Burada birazcık jungle döneceğiz. Şimdi burada mid'e deneyeceğiz. Mid, şöyle bir şey söyleyeyim size. Mid'de oynayan arkadaş benim duom şu an. YouTube'dan tanıştık kendisiyle zaten. Beni duyuyor. Videoda konuşuyoruz. Pantheon'la duoyuz. Zed'i ganklemeye çalışacağız burada. Bu da hani base atmadan önceki son denemeler gibi bir şey olarak düşünün bunu yani.
Evet, haliyle kaçıyor. Yani Zed'i ganklemek özellikle erken oyun için gerçekten hiç kolay değil. Çünkü şampiyon fazla mobil, yani öldürülemiyor kolay kolay. Tekrardan deniyoruz. Derken arkadan Rammus çıkıyor. Burada fokus önceliğinizi iyi ayarlamalısınız. Gördüğünüz gibi flash dahi atmıyorum yani adama. Burada fokus önceliğimizi nasıl ayarlayacağız? Bakın birazcık geriye alıp gösterelim. Şimdi geldik. Burada her şeyi aklınıza tutun. ZW'su gitti. Erken oyun için önemlidir. Ondan sonra Pantheon'umun W'su gitti. Archie Shock'u çalıştı Rammus'un. Aynı şekilde. Gördüğünüz gibi W'yu da attı. Burada W bitene kadar geriye doğru kaçıyorum yavaştan. Yanıma Senna geldi. Önce bunu kayıtladık. Z Flash Ignite attı kafamı. Buradan hemen uzaklaşıyoruz Zed'den. Üstüme atılabileceği hiçbir şey yok. Hala W'suna 3-4 saniye falan var. Hop bir tane düz vurdum. E bastım kendime. Ondan sonra şimdi o kaçar taraf oldu. Çünkü hasar yetmeyecek hiçbir şekilde. Hop. Flash'ımı dahi atmıyorum. Bu şekilde. Onu da kesmiş oluyoruz. Dakika 4 ve 4-0 olduk. Base'imizi attık geldik. Neden base'imizi attık? Çünkü artık eşyasızız yani. Rammus bile büyük ihtimal iki zırhlı ayakkabıyla falan gelecek. Hiçbir başarılı bir şey yapamamış olsa bile. O yüzden base'imizi atıyoruz. Riske atmıyoruz üstümüzdeki shutdown gold'unu. Buradan direkt bot lane'e uğrayacağız. Ona bir tane düz vurduk. Asist almak istedik sadece. Takımımızı da kastırıyoruz. Burada belki dive olur sonrasında falan diye aslında denemiştim. Bu şekilde arkadaşlar oyunun ilk 5 dakikasını size böyle özetleyeyim. Çünkü oyundan tamamen bağımsız şeyler konuşuldu bu ilk 5 dakikada. Bundan sonra videonun kendi sesinden ve içeriğinden devam edeceğiz. Buyurun videonun devamına geçelim.
Senin gerçek hesap falan mı?
Yok lan. Bu hesap benim 2 yıl ya da o civarlarda falan öncesinde oynamayı bıraktığım bir hesap. Niye bıraktım falan hiçbir fikrim yok. Benim böyle abartı gelecek olabilir sana ama çok büyük ihtimal 50'ye yakın hesabım var.
Bende de öyleydi bir ara ya.
Zaten unranked hesap yani. Neyin olması zor. Of, şu farming'i görüyor musun? Faker böyle farm alamıyor ha Musti. Gördün değil mi?
Hey.
Onu yapıyorum. Şu an için bunlar.
Ben bota gidiyorum.
Şu an için bu kadar. Bu bayağı iyi zaman kaybetti bu arada Zed burada.
Ha.
Alt vücut üst vücut şeklinde <laughs> sizi dedi kudurttuk. <laughs>
<laughs> Süzüle süzüle alıyor için hepsini amına koyayım.
<laughs> Bir daha base atıyor orada. <laughs> Kudurdu kudurdu. Adam base atamıyor. Aha. Ya oğlum o minyon öyle arada duruyor, benim Q'yu blokluyor ya böyle vırr. Şıkır şıkır şıkır. Kafa mental sağlık falan yitiriyorum ben öyle olduğunda.
Alt sırt hareketi için şey yapıyorum. Tek kolla aşağı çekiş yapıyorum.
Lan smite'im yok. Ustam görüşürüz. Kendine çok iyi bakıyorsun.
Onun da yokmuş.
Oğlum benim smite'im yokmuş. Çalmaya gittim, farkında değilim. Ama onun da yokmuş.
W'si yok. Ulti attı.
<laughs> Rammus'un da ultisi yok şu an. Kankam sen fazla iyi oynuyorsun ya Rammus'u.
Z geliyor. Gelmiyor.
Size şu an beni öldürmek için her şeyi yapar ya. Burada. Oha beyler. Oha beyler.
Biraz daha kalabalık gelseydiniz. Eğiliyorum. Ben oluyor amına koyayım.
Ama ama sana bir şey diyeyim mi?
O.
Öldüm ben.
Geldim geldim, buraya doğru gel. Bastım can. Abi Rammus'a vuruyorum da şıp şıp.
Pıt pıt pıt.
Ultisi yok. Zed'in olabilir.
Bir bayıl bakayım. Rammus. Gel kanka vs.
Atayım mı ulti?
Yok ya. Koçum bunlar benim Nidalee'mi hafife alıyor diyebilir miyiz? Rio.
Diyebiliriz.
Bak o zaman ben sana bunu attım. Aa!
Eyvallah.
Şurayı beraber pushlayalım, ejdere gidelim lan. Bu ejder bayağı iyi olur. Rammus'a karşı. Smite'im yok ama. Direkt bitirirsek bir sıkıntı olmaz.
Geliyorum mid'e doğru. O sıkıntılar büyük. <laughs>
Helal.
Bu lane'i pushlamasam da olurdu aslında da. Şu an öne geçmek için yapıyorum valla. Rammus mekanikleri halis midir diye sormazlar mı adama? <laughs> Ne yapıyor? Adam kafayı yedi artık. Beni bir kere kesse rahatlayacak. Ama olmuyor.
Rammus Rio'ya çok mu şey geldi, gank attı?
Hayır. Rammus benden kafasını kaldıramadı ki.
Normalde Pantheon Zed'in amına koyuyor çünkü.
O bana gelmeye çalışırken öldü.
Ben iyi oynayamıyorum ya.
Ben de oynuyorum arada da.
Benim ben çok doğal.
Ben bile zevk almıyorum oynarken.
Pantheon mainler de şey diyor zaten oyuna girerken. İşte Allah'ım ne olur Pantheon banlansa da başka bir şey oynasam <laughs> diye dua ediyor.
<laughs>
Aha. Oo. Zed gelebilir. Hop.
Canı yok. Kesersin ikisini.
Tamam. Of, çok isabetli bir Q geldi benden. Uy, son anda attığım E ile. Ya minyon.
Manam yok.
Ben bu kuleyi isterim.
Tamam. Anne şu kremden alabilir misin gelirken? Ben Gay.
Helal.
O burada Sylas
Ne?
Manam yok ki.
Kas gevşer. Kas gevşetici değil bu.
olsun.
Yakıcı.
Abi ölmedi mi? Heh.
İndiriyor bu.
Bu kadar basit bir oyun.
Ben de öldüm.
Burayı keriledim ben.
Öl artık ya.
Bu Sylas bayağı problem bize. Allah.
Maybet ya. Evet.
Abi yok. Counter play yok ki. Yani. Oo güzel. Veigar niye öyle vuruyor?
Sen başka neler oynuyorsun sen?
Oyun mu şampiyon mu soruyorsun?
Karakter.
Ben Rengar, Kha'Zix, Evelynn, Nidalee, Master Yi. Ana karakterlerim bunlar. Geliyorum sana doğru.
Amına koyayım.
Tamam.
Bayıldı. Bayağı iyi vuruyorum şu anda. Dele güzel sümersin kanka. Main Elone. Hadi keserim de. Oğlum ne oluyor bu?
Aa, hayır be manyak mısın? Babamın tişörtünü giymem.
Oo.
Ya ter kokuyor leş gibi ya. Vallahi kahveye sudoku oynamaya giderim onu giyersem.
Oo. Çok iyisin lan Ronaldo.
Zor olur ama ya.
Olur.
Ah.
Ama zorlar bizim işimizdir ya.
Zorlar.
Zorlar ya da zortlar, aynen öyle.
Zorlu center.
Harbi Elon ne senin? Gerçekten.
Kanka bilmiyorum ki ben de. Ben booster'ım oğlum.
Hala yapıyor musun?
Şu an YouTube'da takılıyorum ben. Yani bu aralar yapmıyorum gibi bir şey neredeyse. Eski halime göre. Eskiden bir haftada 3 boost falan yapıyordum. Şu an öyle aktif değil.
Boost yap amına kodum paramı ver.
<laughs> Ya sokarım paranı seninle.
Oğlum 356 lira 25 kuruş borcum var valla sikerim. Benim de param yok. Kahve içemiyorum.
Lulu açıksa oynarım bu arada ya.
Vallahi oynarsan iyi olur yani. Benim çünkü ilerleyen zamanlarda da Lulu ordusu kurmak istiyorum bu serverda. Böyle Lulu oyuncularına ayrı bir rol vereceğim. Bana çok.
Evet adamların kaçmasına bayağı yardımcı oldu ya.
Yok lan iyi atladı. Tamam.
Çok iyi.
Çok temiz oynuyorum ya fightları da.
Ben de MC 25 yük yapsam ben de götümle kill alırım kardeşim.
Çok iyi dedin onu ya. Harbiden. O zaman MJ'yi 25 yük yapanlar ezik diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Canım sen GM'sen zaten biz hiç oynamasaydık keşke. Video için. Geldim. Kusura bakma.
<laughs> Amına kodum geyiği.
<laughs> Aa! Rammus. O Lulu ne zaman bir şey sorsa başıma bir felaket geliyor.
Helal.
Farkında mısın Mısı? <laughs> Lulu'ya tam cevap vereceğim.
Bunu soru sorma.
Rammus kafama uçuyor böyle uzaydan.
Ve izliyorum ben.
Oğlum işte bait atıyor aslında. TR Silver bait.
Beni hayatta kafese
Düşmanını konuştur.
<laughs> Bu boktan videoyu ikimiz desin yazan var.
O harbiden lan acaba beni konuşturup kesmeye mi çalışıyorlar Rammus'la? Bunu mu planladılar? Çünkü bu kadar olur yani.
Ben yapıyordum onu.
Olasılıklar dahilinde.
Alp gelmedi ya. Alp'le ben daşak geçecek.
Fena bir şey ya.
Birazcık vuruyoruz.
Kardeşim 25 hükmeyecek. Başka açıklaması yok.
Videoya selamlar olsun aşklar. <laughs> Aleyküm selam canim. <laughs> Aynen amına koyayım ezik. Ah lan. Vuramıyorum ki herife oğlum ya. Bir oraya gidiyor bir oraya gidiyor. Kardeşim delikanlı adam kafa kafaya kapışır. Bu Zed delikanlı adam değil. Bu kadar. Hayır. Flash atmasam ölüyordum. Bu oyunu bitirelim ha. Kazanırlar. Benden demesi. Oğlum bir bitmediniz la emmine.
Ne yapıyor lan bu?
<laughs> Ya. Of 1722. Göte giren şemsiye can yaktı. <laughs> Aha. Nereye gitti lan o Zed?
BZ W bırakmış.
<laughs> Ruh hastası ya. Rammus'a bana ezik yazdığı için rahatsız edici söylemden raporluyorum. Bu da dini. Dini kufur.